Olay yerinde yapılan ilk incelemelerin ardındansa enkaz bölgeden kaldırıldı, tırlara yüklendi ve başkent Ankara'ya götürülerek orada da gerekli incelemeler yapılacak ve böylece helikopterin düşüş nedeni netleştirilecek.
Türkiye'yi yasa boğan helikopterin enkazı kaldırıldı. Bitlis'in Tatvan ilçesinde düşerek 11 askerin şehit olduğu helikopter üzerinde incelemeler tamamlandı. Helikopterin enkazı bulunduğu bölgeden vinç yardımıyla üstü kapalı tıra yüklenerek kaldırıldı.
Elim helikopter kazasının meydana geldiği Çekmece köyündeki haber nöbetimiz şu saate kadar devam ediyor. Kaza kırım ekipleri incelemelerini tamamladı. Bu noktada yine helikopterin parçaları tırlara yüklendi. Kaza kırım ekibinin incelemelerinin tamamlanmasının ardından tıra yüklenen helikopterin enkazı şu anda bu noktadan çıkarılarak götürülüyor.
Enkazın Ankara'ya götürülerek incelemeye alınacağı öğrenildi. Yapılacak araştırmayla helikopterin düşme nedeni tespit edilecek.